Bir zamanlar derin mavi denizlerin altında büyülü bir krallık varmış. Bu krallığın adı Denizaltı Krallığıymış. Denizaltı Krallığında renkli mercanlar, ışıl ışıl denizanası şatoları ve birbirinden güzel balıklar yaşarmış. Krallığın en sevimli ve neşeli deniz yıldızı ise Küçük Deniz Yıldızı'dır. Küçük Deniz Yıldızı krallığın en sevimli varlıklarından biriydi. Her gün kumun üstünde oynar, diğer deniz canlılarıyla eğlenceli vakit geçirirdi. Bir gün Küçük Deniz Yıldızı Denizaltı Krallığı'nın en derin yerine gitmeye karar verdi. Orada daha önce hiç görmediği gizemli bir mağara olduğunu duymuştu. Küçük Deniz Yıldızı macera dolu bir yolculuğa çıkmak için hazırlıklarını yaparak yola koyuldu. Derinlere indikçe suyun rengi değişiyor, etrafındaki canlılar farklılaşıyordu. Küçük Deniz Yıldızı sonunda gizemli mağaraya ulaştı. Mağaranın içi parlak mücevherlerle süslüydü. Tam o sırada mağaranın ortasında parlayan bir ışık belirdi. Işığın kaynağı Denizaltı Krallığı'nın bilge deniz anasıydı. Deniz anası küçük deniz yıldızına seslenerek "Merhaba küçük dostum. Senin kalbindeki neşe ve merak bizi buraya çağırdı. Sana özel bir güç vereceğim. Bu güç denizaltı krallığını daha da güzelleştirmene yardımcı olacak," dedi. Küçük deniz yıldızı deniz anasının verdiği özel gücü kabul etti. Artık denizaltı krallığına döndüğünde etrafına neşe ve sevgi yayabilirdi. Küçük deniz yıldızı bu özel gücüyle krallığına döndüğünde herkesin yüzünde bir gülümseme oluştu. Ve o günden sonra denizaltı krallığında herkes birbirine daha da bağlı, neşeli ve mutlu yaşadı. Küçük Deniz Yıldızı krallığın en sevimli varlığı olarak kalmaya devam etti ve herkesin kalbinde özel bir yer edindi. Ve masal burada biter. Umarım bu masalı seversin.